Merhaba. Biraz size Elbistan'ı tanıtmak istiyorum. Malum deprem oldu. Elbistan'ımız çok hasar gördü ama görülmesi gereken değerli yerleri var. Bugün birazcık oradan bir kare kesit göstermek istiyorum. Burası bir göl. Alabalık tesisi kurulu üzerinde. Şöyle azıcık göstermek istiyorum size. Tanımanız açısından. Eğer bir gün yolunuz düşer de gelirseniz görmeniz gereken güzel yerlerden birisi. Şöyle bir göl üzerine kurulu bir tesis burası. İki taraflı sağlı sollu köprüyle geçiş sağlanıyor şu şekil. Şimdi balıkları da göstereceğim. Uzun bir köprüden geçiyoruz. Büyük bir göl. Şöyle beyaz bir balık var. Anlamadım bu ne balığıdır. Şöyle sağlı sollu iki tarafı da göstermek istiyorum. Çekim yapılması açısından burada bir köşe hazırlanmış. Düğün, nişan yapanlar oradan bir kare fotoğraf almak amacıyla gelip oradan fotoğraflarını çekiyorlar. Şöyle balıklar. Burası biraz sakin. Şimdi balığın yoğun olduğu yere götüreceğim. Tesise yakın bir yerde. Çokça insanlar orada balıkları beslediği için yoğun olarak orada gözleniyor.
Yeşil balık bile var.
Şöyle göstereyim.
Önümüzde bir tane şişe var. Bakın. Bakın. Benim orada bir tane yeşil şişe var.
İki tarafta da sağlı sollu görmek mevcut.
Acaba şu turuncu mu? Acaba yeşil mi? Şuradan.
Gayet büyük balıklar. Şöyle tesisi de göstereyim size.
Hadi ben gidiyorum ha. Hadi ben gidiyorum.
Biraz gölün derinliği burada azalıyor. Balıkları daha rahat görmeniz açısından şöyle şuradan biraz göstereceğim.
Bir tane daha şey var. Aa, yeşil var. Yeşil var. Yeşil. Turuncu var. Lan yeşil.
Olur da bir gün yolunuz düşerse gelirseniz Elbistan'a, Kahramanmaraş Elbistan'a böyle bir tesisimiz var. Burada taze üretimini yaptıkları balıkları insanlara hizmet sunuyorlar. Şöyle. Tekrar köprüyü de göstermek istiyorum size. İlk videoyu almaya başladığım yerden buraya kadar köprü. İçi de bu şekil. Şöyle ufacık göstereyim insanları rahatsız etmeden. Şöyle.
Mesela kaç metre
Sanırım buradaki renkli gördüğümüz balıklar süs amaçlı mı bilemiyorum artık.
Aa, köpek balığı gibi abi gel.
Akvaryumlarda beslediğimiz renkli balıkların kocaman hali bunlar.
Abi burada atlıyorlar. Burada yeşil var.